Yeni haftadan herkese merhaba. Ee, bu haftaki konumuz geçmişten günümüze kültürümüz. Ee, geçen hafta yine kültürel değerlerimizden bahsetmiştik. Bu hafta da kültürdeki değişimden, kültürdeki etkileşimden bahsedeceğiz. Öncelikle kültürel değişim nedir? <clears throat> Evet, değişim bir nesne ya da durumun zaman içerisinde aynı kalmama durumuna değişim diyoruz. Değişim olumlu yönde de olabilir, olumsuz yönde de olabilir. Kültürel değişim ise çeşitli nedenlerden dolayı kültürün davranış kalıplarında farklılıklar meydana gelmesine kültürel değişim denir. Kısaca eski kültür ögelerinin yerini yeni uygulamalar almaktadır. Bakın şöyle bir söz vardır. Değişmeyen tek şey değişimin kendisidir. Evet, şimdi örneklere bakalım. Ee, bizim çocukluğumuzda ceplerimizde mutlaka e, bu şekilde mendillerimiz olurdu. Bakın kumaştan ve her hafta hafta sonları yıkanır. Pazartesi günü ceplerimize tertemiz konurdu. Evet, şu an e, bu mendillerin yerini günlük kullandığımız peçeteler e, ya da havlu kağıtlar ya da cep mendilleri almış durumda. Evet, kültürel değişimin nedenlerine bakalım. Bakın farklı nedenlerimiz var. Örneğin uluslararası ticaret, yani ülkelerin birbirlerine farklı ürünleri alması, satması, farklı ülkelerdeki ürünlerin tanınması, savaşların etkisi özellikle bu geçmiş zamanlarda olurdu, günümüzde değil. Ee, örneğin eski zamanlarda e, ulaşım araçlarının olmadığı, teknolojinin olmadığı dönemlerde bir ülke farklı bir ülkeyle savaş yapar. Ee, savaş sırasında o ülkenin farklı özelliklerini tanırdı. Ee, ve savaş ülkelerin birbirlerini etkilemesine neden olurdu. Örneğin ilerleyen derslerde biz Haçlı Seferlerinden bahsedeceğiz. Avrupalılar İslam dünyası üzerine Haçlı Seferleri yaptığı zaman e, örneğin İslam dünyasındaki kağıt, pusula, e, bundan başka barut gibi buluşları kendi ülkelerine taşımışlardır. Evet, yine göçler. E, göçlerle insanlar kendi kültürlerini farklı yerlere taşır e, ve göç sırasında insanlar birbirlerinden etkilenir. Örneğin Türkler Anadolu'ya geliyor. Daha sonra Osmanlı Devleti zamanında Balkanlara geçiyorlar. Balkanlara giden Türkler Anadolu'nun kültürünü Balkanlara taşımışlar. Balkanlardan öğrendiği birçok şeyle yeni bir kültür oluşturmuşlar. Evet, bilim ve teknolojideki gelişmeler, bu da yine kültürümüzü etkilemektedir. Ve ulaşım ve iletişim araçlarının gelişmesi, özellikle günümüzde ulaşım ve iletişim dünyasındaki e, gelişme, e, özellikle televizyon, internet dünyasının gelişimi, e, kültürel değişimi çok ciddi anlamda etkilemektedir. Şimdi buna örnekler verelim. Bakın eskiden bir misafirimiz geldiği zaman Türk kahvemiz, yanında lokumumuz vardı. Ee, şimdi bir misafirimiz geldiği zaman Türk kahvesinin yanında çikolata ikram ediyoruz. Değişime bir örnek.
Evet, uzaktaki yakınlarımıza mektuplar yazarken şimdi uzaktaki yakınlarımızla telefonlarla ya da internet, sesli ve görüntülü konuşuyoruz. Ee, yine e, kültürel içeceklerimiz vardı. Örneğin bakın burada bir şerbet görmektesiniz. Ee, yine farklı yöresel içeceklerimiz var. Tabii e, bunların yerini maalesef günümüzde bakın kola ve türleri almış durumda. Özellikle bu e, değişim çok olumsuz anlamda bir değişim. Çünkü burada gördüğünüz e, kola ve benzeri maddeler birçok sağlığa zararlı maddeleri barındırmaktadır. O yüzden e, en az ayran ya da Kırgızistan, Kırgızistan'da çok fazla olan e, kompot ya da kompoz denen bir içecek var. Meyvelerden yapılan, bunu tercih edebiliriz. Evet, değişen başka bir e, bakın e, daha önce eskiden yer sofralarımız var iken günümüzde yer sofralarının yerini masalar almış durumda. E, yine eskiden özellikle sonbaharlarda yani yaz bitiminde salçalarımız, turşularımız, birçok gıda maddelerimiz ev ortamında yapılır ve kışın yenirken artık günümüzde maalesef bunlar fabrikalarda yapılıyor, ambalajlanıyor ve biz bunlara marketlerden ulaşıyoruz. Bu da yine değişime başka bir örnek. Evet, ikinci bir kavramımız kültürel süreklilik. Süreklilik hiç kesintisiz, yani kesintiye uğramadan devam etme durumudur. Kültürel süreklilik ise eskiden olan kültürel bir değerimizin günümüzde de devam etmesine kültürel süreklilik diyoruz. Bakın e, geçmiş bayramlarımız, örneğin babalarınıza sorduğunuz zaman ya da ben kendi adıma söyleyeyim. Evet, bayramlarda e, bayram sabahı temiz elbiselerimiz giyilir. Babalarla birlikte bayram namazına gidilir. Bayram namazından sonra babamızın, dedemizin, amcamızın, dayımızın, akrabalarımızın ve büyüklerimizin elleri öpülürdü. Evet, aynı şeyi günümüzde de yapıyoruz. Günümüzde de yine babalarımızla bayram namazına gidiyoruz. Temiz kıyafetlerimizi giyiyoruz. Yine büyüklerimizin ellerinden öpüyoruz. Evet, bakın ayranı görüyorsunuz. Ee, özellikle yemeklerimizin yanında, kebapların yanında tükettiğimiz bir içeceğimiz. Günümüzde de çok yaygın kullanılan bir içecek türümüzdür ayran. Evet, bir diğeri misafirperverlik. Türk kültüründe çok önemlidir bakın. Misafirperver ya da konuksever olmak. Misafirlerimize e, en güzel yemekleri ikram ederiz. Onlara e, evimizin en güzel köşesinde onları yatırırız. Temiz kıyafetler veririz ve bu günümüzde de hala devam etmektedir. Bir diğer kavramımız kültürel zenginlik. Kültürel ögelerimizin başka bir toplumla farklılık oluşturabileceği gibi kendi ülkemizde de farklılıklar gösterebilmektedir. Halk oyunlarımız her bölgede aynı değildir. Ee, örneğin şöyle bir bakarsanız, e, Türkiye'nin Karadeniz, Akdeniz, Ege bölgesi, Doğu bölgeleri, iç bölgeleri, evet farklı bölgelerinde farklı halk oyunları vardır. Bu hem bir farklılığa örnektir. Bu farklılık da beraberinde kültürel bir zenginlik oluşturmaktadır. Evet.
Kültürel farklılığımızın nedenlerine bakalım. Ee, örneğin yemeklerimiz, halk oyunlarımız, kıyafetlerimiz bölgeden bölgeye, yöreden yöreye değişiyor. Bakın bunun başlıca nedeni iklimdir. Örneğin yaşadığınız yerin iklimi yağışlıysa yağışa uygun kıyafetler giyersiniz. Yaşadığınız yerin iklimi çok sıcaksa sıcağa uygun kıyafetler, soğuksa soğuğa uygun kıyafetler seçersiniz. Yine iklim insanların konuşma tarzını ekli, etkiler. Ee, yediğimiz yemekleri etkiler. Örneğin soğuk yerde yaşayan insanlar daha çok enerji veren besinler tüketmesi gerekirken e, sıcak yerlerde yaşayan insanlar daha çok sindirimi kolay besinler tüketmek zorunda kalır. Yine bakın yaşadığımız yerin ekonomik şartları, yaşadığımız yerin ulaşım imkanları, ticaret imkanları, eğitim imkanları, bütün bunlar kültür hayatımızın şekillenmesine etki etmektedir. Evet, bir diğer kavramımız kültürel etkileşim. Öncelikle etkileşim nedir? Nesnelerin, olayların ya da insanların birbirlerine karşılıklı etkileme durumuna diyoruz. Kültürel etkileşim ise farklı kültürlerin birbirlerinden etkilenmesidir. Ee, örneğin e, biz Türkiye'den gelen, bakın görevli öğretmenleriz. Türkiye'den geldik. Ee, örneğin Kırgızistan'da yaşayan insanları kıyafetlerimizle, yemeklerimizle, e, halk oyunlarımızla ya da çok farklı kültürel özelliklerimizi etkileyebildiğimiz gibi buradaki insanların yemek alışkanlıkları, kıyafetleri ya da müzik aletlerinden biz etkilenip bunları ülkemize yani Türkiye'ye taşıyabiliriz. Evet, karşılıklı Türk kültürüyle Kırgız kültürü birbirini etkileyebilir. Evet çocuklar, e, hepinize iyi günler diliyorum.